Firavun anasını çağırdı Asiye'nin. Yaşlı kaynanası. Kızını dedi duydun mu dedi. Ne oldu dedi. Bak kızından şüpheleniyordum, bu da Müslüman olmuş. Musa'nın dinine girmiş dedi. Öyle deyince kızıyla anasını baş başa bıraktı. Size dedi 5 dakika müsaade. Şu kızını ikna et, benim dinime geri dönsün. Öyle ya, karısını da öldürecek ama toplumun tepkisinden de korkuyor. Müslümanların sayısı çoğalır diye korkuyor. Siyasi olarak hainlik yapıyor. Dedi ki şununla konuş. Anası kızına yalvardı. Yavrum, bu gavur merhametsiz. Az önce ölen şu zavallılar gibi seni de öldürür. Ne olur yavrum gel bunun dinini, bunun ilahlığını kabul et. Annesine dedi ki, anne vallahi dedi artık benim için ölüm dünyada kalmaktan daha şereflidir dedi. Şu dünyada dedi bu Firavun'un evinde, bu Firavun'un yatağında, bu Firavun'un bahçesinde, bu Firavun'un ömrünün içinde olmaktansa ben de dedi az önce ölen kardeşlerim gibi gerekirse can veririm ama bu kafirin dinine girmem dedi. Dinimi terk etmem dedi. Hazreti Asiye annemizin yanına geldi Firavun. Dedi ki kararın nedir? Kararın nedir? Hazreti Asiye cevabını verdi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Musa kelimullah dedi. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve şahitlik ederim, iman ederim ki Musa Allah'ın kelimesidir, Allah'ın peygamberidir. Hazreti Asiye'yi askerlere emir verdi. Yakalayın bu kadını, artık karım filan değildir dedi. Sarayların sultanı Hazreti Asiye sürüklene sürüklene çöle götürdü. Herkesi de farklı farklı öldürüyor. İnsanlara korku olsun diye. Hazreti Asiye'yi ellerini ayaklarını gergince böyle gerdirdi. Olabildiğince çektirdi böyle. Yay gibi gerdirdi. Ayaklarını ellerini cayır cayır yanan güneşin altında. Mısır burası. 40-50 derece ateş gibi yakıyor. Yerdeki kuma çıplak ayakla basamıyorsun. Hazreti Asiye'yi yere yatırdılar, ellerini ayaklarını gergince bağladılar kazıklara. Kur'an-ı Kerim'de bu olay ve Firavune zil evtad, karısını öldürmek için Firavun'un kazıklar çakarak insanları öyle öldürdüğünü Allah Kur'an'da anlatıyor. Ve Firavune zil evtad, Firavun kazıklar sahibidir. Kazıklar çakarak insanların ellerini ayaklarını bağlayarak öldürürdü.
Kadıncağızı başına da asker koydu. 24 saat nöbetçi değişiyor. Bir yudum su, bir lokma ekmek verilmeyecek. 2 gün, 3 gün kadıncağızın dili, damağı kurudu. Cayır cayır yanıyor. Gözlerinin içi artık ama olmaya başladı. Her şeyi artık renk olarak görmeye başladı. Dayanacak gücü kalmadı. Allah'ım dayanamayacağımız şeyleri bize yaşatma ya Rabbi. Asiye annemiz o kadar işkencenin altında, o kadar hakaret, o kadar dayak, o kadar kamçı, o kadar tekme tokat, yaralı, pereli, elleri ayakları gergince bağlı. Kadıncağıza diyordu ki, aklın başına geldi mi? Maşite'nin başına gelen delilik sana da mı çarptı? Sen de mi delirdin? Aklın başına geldi mi? Benim Allah olduğumu anladın mı? Haşa. Tabi kadıncağız her seferinde kelime-i şehadet getiriyor. Her seferinde. En son Firavun seni burada öldüreceğim dedi. Bugün son gün dedi. 3 gün geçti, bugün son gün. Öyle millete kendimi rezil etmem dedi Firavun. Bugün seni öldüreceğim dedi. Hazreti Asiye annemiz adamın kendini öldüreceğini ve artık yaşamaktan da umudunu kesmiş. Artık konuşacak, sağlıklı düşünecek vücut da kalmamış. Kardeşlerim, hangimiz dayanabiliriz? Biz dinimiz için, imanımız için ne bedel ödedik? Sapasağlam vücutlarımız, rahat evlerimiz, her evde akan sularımız var. 5 vakit namazı kılmıyoruz yahu. Allah aşkına Müslümanlar şu çileye bakın. Kur'an-ı Kerim'de de anlatılan, Peygamberimizin hadisi şeriflerinde de anlatılan, yani Peygamberimiz de anlatıyor bu Firavun'un hanımı Asiye annemizin başına gelen olayı. Bu şekilde can vermek üzere kadıncağız, kafirler geliyorlar. Hazreti Asiye ile dalga geçti kafir. Dedi ki, ahmak kadın dedi. Yediğin önünde yemediğin arkandaydı dedi. Saraylarda hizmetçin vardı dedi. İstediğin renkten elbiselerin vardı dedi. Her türlü mobilyaların, saraylarda her türlü şatafat vardı. Bir Musa'nın dinine girmekle neler kaybettin gördün mü? Çöllerde ölüyorsun dedi.
Perişan vaziyetlerdesin, böcekler yemeye başladı seni dedi. Seni öldüreceğim dedi. Sarayları terk edip şu çölün ortasında tozun toprağın içinde rüzgar savurdukça ağzına burnuna kumlar dolan o Asiye annemize ne oldu, değdi mi dedi. Musa'nın dinine girdin de başın göğe mi erdi dedi. Sarayların kadınıydın dedi. Firavun sarayının evindeki baş kraliçeydi. Hazreti Asiye annemiz bu kafirin böyle dalga geçmesini görünce Rabbine son nefeste şunu söyledi. Asiye'nin son sözleri. Hazreti Asiye annemizin. Allah'ım, Ya Rabbi, bu kafir Müslümanlara zulmederek, işkence ederek şehit ediyor. Şimdi gelmiş benim saraylardan çöl topraklarına düşüşümle alay ediyor. Allah'ım, senden aciz bir kulun olarak, aciz ve günahkar bir kulun olarak Allah'ım senden bir duam var ya Rabbi. Bana cennette bir ev yaptır ya Rabbi. Cennette bana bir ev ver ya Rabbi. Kardeşlerim, Hazreti Asiye'nin bu yakarışları Tahrim suresi Kur'an-ı Kerim'de Tahrim suresi 11. ayette aynen böyle Hazreti Asiye'nin duası olarak geçiyor. Bana cennette bir ev yap ya Rabbi ve onu bana göster. Cennette bir ev. Hazreti Asiye annemiz cennette bana bir ev yap ya Rabbi, onu da bana göster deyince Cenab-ı Hak Azze ve Celle cennette Asiye annemizin gideceği sarayı ona gösterdi. Gözünden perdeyi kaldırdı. Hazreti Asiye annemiz yere gergince bağlanmış kadın ölünce biliyorsunuz Müslümanlar cenazelerini sağa yatırırlar kıbleye doğru baksın diye. Hazreti Asiye annemiz de artık bir tarafına doğru dönüp bakacak. Bakacak ki uzaktan Cebrail gözündeki perdeyi kaldırınca cenneti görecek. Cennetteki sarayını görecek. Ey Asiye, cennetteki senin makamın budur denilecek. O Tahrim suresinde gösterilen ayet, Hazreti Asiye'nin duası üzerine yapılan ev Hazreti Asiye'ye gösterilecek. Senin cennetteki evin aha burası denilecek. Hazreti Asiye annemiz iman etmiş olan bir Müslümanın daha dünyadayken cennette gideceği yeri görünce Hazreti Asiye'nin imanına iman kattı Allah. O kadar eziyetin ardından, o kadar çilenin ardından Asiye annemiz cennetteki evini görünce elhamdülillah dedi. La şerike leh, vallahi onun ortağı yoktur dedi. Hazreti Asiye gülmeye başladı.
Baktı ki Firavun'un sarayı ne ki? Firavun'un sarayının yanında Hazreti Allah'ın cennette gösterdiği sarayın öyle muhteşem ki Firavun'un sarayı kümes yerine geçmez ona bakarak. Hazreti Asiye Allah'ın ne büyük bir saray, ne büyük bir makam hazırladığını gösterince kendine gülmeye başladı. Dedi ki Firavun, kadın delirdi dedi. Ne gördüğünü bilmiyorlar onlar. Perde kaldırıldı, o cenneti görüyor. Dünyadayken cennetteki evini gören kadın Hazreti Asiye'dir. Cennetteki evini görünce gülmeye başladı. Gülünce de Firavun delirdi. Delirdi bu kadın dedi. Çölde acından ölüyor. Dayaktan onu insanlıktan çıkardık. Hala gülüyor bu kadın dediler. Hazreti Asiye dedi ki yazıklar olsun sana dedi. Vallahi ben delirdiğimden dolayı gülmüyorum dedi. Rabbimin bana hazırladığı evi gösterdi Allah bana. Cennetteki makamımı gösterdi Allah bana. Ben Allah'ın bana ne büyük bir makam hazırladığını görünce, ben Allah'ın bana cennette nasıl bir saray hazırladığını görünce, Allah'ım sen ne büyüksün ya Rabbi diyerek, ben Allah'ın şanının yüceliğini gördüm. Senin ne kadar aciz, senin ne kadar basit, senin ne kadar zavallı bir adam olduğunu gördüm. Sana gülüyorum dedi. Sen beni geri şu dünyadaki bu sarayın yanında kümes olmayacak eve çağırıyorsun. Allah da beni kendi gösterdiği cennetteki evine çağırıyor. Senin evine gelir miyim ben daha dedi. Allah'ın gösterdiği evi görmüşüm ben. Allah'ın bana vaat ettiği evi görmüşken ben dünyada Firavun'un sarayını ne yapacağım artık dedi. Sana gülüyorum ey Firavun dedi. Firavun kendisiyle de dalga geçilince elindeki mızrağı iki eliyle büyük bir öfkeyle kadının yüreğine sapladı. Hazreti Asiye annemiz Mısır çöllerinde cennetteki evini görerek Firavun'un kendi elleriyle kocası tarafından şehit edilmiş bir Müslüman olarak can verdi. Kardeşlerim, iman bedel ister. Sevgi sadakat ister. Allah bize böyle örnekleri anlattırıyor ki, Allah bize bu örnekleri öğretiyor ki, cennetin kadınları, o cennetin sultanları, dört yavrusunu kaynar kazana atıldığı halde Allah'ın dinini terk etmeyen Maşite, Hazreti Asiye çöllerde günlerce aç susuz bırakılmış annem benim. Her türlü işkenceye ve tehdide rağmen Allah'ı terk etmeyen, İslam'ı terk etmeyen, Hazreti Musa'nın yolunu terk etmeyen Asiye annem sana bana ne anlatmak istiyor dersiniz? Bir kere daha söylüyorum. Bu dersin ana fikri, cennet kadınları ve cennet sultanları annelerimiz bize iman bedel ister, sevgi, sadakat ister. Bunu